Öncelikle merhaba, iyi çalışmalar. Seçmiş olduğum veriden dolayı biraz düzenleme yapmam gerekti. Öncelikle bu 5 veriyi seçerek veriler arasındaki sözel kısımların bazılarını çıkartmak durumunda kaldım. Özellikle ortalama gelir durumu kısmında bazı kısımlarda oluşan boşluklar yerine tüm ortalama gelir durumunun ortalamasını alarak belli bir veri belirlemek zorunda kaldım. Bunun ayrıntılı açıklamasını size burada da yaptım. Aynı şekilde Word dosyasının ikinci sayfasına da ekledim. Ana tablomu oluşturduktan sonra 4 alt başlıkta inceleme yaptım. Bunlardan ilki korelasyon sonuç incelemesiydi. Onu da şu şekilde göstereyim. Korelasyon incelemesini yaptıktan sonra sıfıra çok yakın bir değer bulduğum için aralarındaki bağların çok zayıf olduğunu gözlemledim. Regresyon da uyguladım. %2'lik değer olduğu için güvenilirliği azdır şeklinde bir yorum yapabilirim buna. Bunların ardından 3 farklı değerlendirme daha yaptım. İlk olarak araştırmaya katılan kadın ve erkeklerin gelir ortalamalarını, cinsiyete göre gelir ortalamalarını buldum. Burada da erkeklerin ortalama olarak 77.000 civarı, kadınların da 68.500 civarı bir kişi başı gelir ortalaması olduğunu saptadım. Aralarında yani 9.000'lik bir erkeklerin gelir fazlalığı durumunu gözlemledim. Bunun ardından katılımcıların gelir düzeylerinin tercih ettikleri içeceklere etkisi var mı konusunu inceledim. Bu bir kahve markası Starbucks'ın yaptığı bir anket anladığım kadarıyla veriden. Burada espresso'nun tercihini yapan kişilerin gelirlerinin toplamını, Frappuccino'nun da aynı şekilde gelirlerinin toplamını anlatan bir tablo oluştu. Ayrıyetten burada da gelir ortalamalarına göre bir tablo oluştu. Espresso'yu tercih eden kişilerin genellikle 70.000 doların üzerinde gelir ortalaması olan kişiler olduğunu gözlemledim. Geliri yüksek kişilerin daha çok espressoyu tercih ettiği değerlendirmesinde bulunabiliriz bu durumda. Son olarak da ankete konan bir çörek hakkında ankete katılan kişilere kalori tahmini yapmalarını istiyorlardı.
Burada da düzenlediğim verilerin son halini eklemiştim. Bu ankete katılan kişilerin bu çörek hakkında kalori tahmini yapması sonucunda da böyle bir tablo oluştu. Genel olarak kadın katılımcıların 450 ila 500 kalori arasında bir tahmin ortalamasıyla yaptığını, erkeklerin ise daha fazla 550 kalori olabileceğini düşünerek tahmin yaptıklarını gözlemledim. Bu dört gözlemi yaptım. Cinsiyete göre kalori tahmin miktarı tablosu da bu şekilde oluştu. Aralarında yaklaşık olarak 75 kalorilik bir fark elde ettim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.